Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün e, azıcık da olsa hataları olan Call of Duty Warzone'un adam gibi beta sürümünün neredeyse bitmiş versiyonunu oynuyoruz. Oyunu iyice çözdüm. Evet, giriyoruz arkadaşlar. Ay quad, abi quad gireceğim. Çünkü tek başımayken ölürüm. Bu arada sadece sanırım teklideyken çalıyor. Bu arada beş levelim. Mutluyum yani. Evet. Amerikan server'ın uh, I'm sorry. Uh, I'm a YouTuber uh, and live uh, not live. Çekmek neydi lan? Record video. I'm sorry. Evet arkadaşlar. Sizlere bir savaş sesiyle karşılıyorum şu an. Uyarı, kulaklıkla izlemeyin bu videoyu.
Check your gear and weapons.
Mutlaka.
Planes are making ready for deployment.
Bakın arkadaşlar, yere inme, hızlı inme taktiği buldum arkadaşlar.
On the move.
Oş. Tamam tamam. Ha, adamda sniper varmış. Bana da sniper gelseydi ben de alırdım o adamı. Heh.
You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone.
Abi çok güzel ya. Evet.
Battle Royale. All right, soldier, mark a drop point for your team. Gas is closing on your position. Suggest you get moving.
Ben şu morluyu takip edeceğim. Arkadaşlar bu arada her oyundan daha hızlı dinamiklere sahip bir oyun. Ama çok sesli bir oyun. Yani gerçek bir savaş simülasyonu olduğu için. Arkadaşlar oyun ilk çıktığında bir sürü ön yargıya sahipti ama Call of Duty yapar da kötü mü olur yani, bir de o var.
All right, lads, let's get it done.
Bakın arkadaşlar, savaş dinamikleri gayet, evet. Açın önümü, ben varım. What you doing? Bro, stop. Stop bro. Evet.
Bu da pompalı tüfek sanırım. Ama olsun, şu anlık işimizi görür de. Kar doksan sekiz yerine bir taramalı bulmam lazım. Kesin. Bro, please give me. Bro, bro. Abi. Çok korkutucu bir oyun ya. Lan adam yok. Ne yapıyorsun lan? What do you think man?
Moving!
Çalışmıyor değil mi bu? Ee, bu arada arkadaş, evet. Bro, I'm a YouTuber bro.
I'll drive.
Oha. Call of Duty oynamanın yararları. Benim işime yaramaz da. O ne lan?
Gas is moving.
Ben niye buradan çıkamıyorum? Allah Allah. Şunu kıralım. Evet, şu anda çıktım. Bro, stop. Abi ben geleceğim de bir saniye. Güzel oldu bak bu.
I'll drive.
Arkadaşlar bu bir sandık
Enemy U A V
We're not all here.
bu oyun için.
overhead.
Regroup in the safe zone.
Bu arada fall damage yiyor musunuz bilmiyorum. Daha önce yemedim.
I'll drive.
Hayda.
I'll drive.
Oh my god. Abi ben neye öldüm?
The Gulag. Survive and you can redeploy. Pay attention, you'll be out there soon. Get ready to fight, you're next.
Uf.
Win here and you return to the front line.
Helal.
You lose, your fight is over.
Bana ne geldi? Deagle abi. Adam ne ne vardı?
We'll sort this fucker out. Oh, stand by for redeployment.
Bu kadar arkadaşlar. Adamı aldık. Efsaneyim ben.
Your teammate was sent to the Gulag. They'll fight for a chance to redeploy.
Adam var. Benim şu eve güvenli bir iniş yapmam lazım. Olmaz. Güzel. Aga be. Abi nasıl öldüm ya? Ama he. Abi güzeldi ya.
Abi güzel oyun. Bakayım kaç kişi kalmış. Güzel ya. Abi güzel güzel. Neyse arkadaşlar, öldüm. Güzel videoydu. Kendinize iyi bakın. Call of Duty Modern Fa-, e, Modern Warfare Warzone oynamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. B B.